Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz.
Amca nasılsın?
Teşekkürler. İyi olmaya çalışıyoruz.
Allah iyilik versin. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Yaş kaç amca?
Yaş 75.
75 yaşındasın. Kaç seneden beri böyle bir makineye bağlısın İbrahim amca?
5 senedir makinede.
5 senedir.
Ondan evvel de şey oldu. Makinesi idare ediyorduk vardı da ilerledi. Kova oldu kova. Kova olunca ama 3 aya kadar yine idare ediyordum. Cuma'ya falan gidip geliyordum.
Ne işle meşguldü gençken amca?
Elektrik.
İnşaat Elektrikçisi he.
Elektrikçi. Kaç sene yaptın amca?
15 sene.
15 sene yaptın. Kaç tane çocuk var?
Üç tane,
Torun kaç tane?
Dört tane.
4 tane. Maşallah.
<laughs> Daha oğlan evlenecek inşallah.
Öyle mi?
<laughs> İşleri güçleri rast gelsin.
Cümlemizin.
Ha, Allah kurban olsun.
Sağ olsunlar, Allah razı olsun.
Kendilerine de sıhhatli uzun ömür versin. Sizden de razı olsun.
Sağ ol.
Geldiniz, gittiniz, ayaklarınıza sağlık. Sizlere sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Vallahi işiniz rast gelsin.
İbrahim amca.
Hacı baba, hacı anne.
Bak bakayım nasıl olmuş fotoğrafın.
Ay vallahi hiç fotoğrafları yoktu ya. Ay elinize sağlık.
İyi iyi.
Güzel mi?
Güzel, eline sağlık. Çok güzel olmuş. Sağ olasın.
Oo, ay ellerine sağlık. Teşekkür, Allah razı olsun. Oldu
Cümlemize Allah razı olsun cümlemize.
İşin rast Çok teşekkür ederiz.
Bizden de bir hediye olsun.
Allah sizlere sıhhatli uzun ömür versin.
Rica ederiz. Allah razı olsun. Cümlemize inşallah. Sağ olasın.
Size de sıhhat versin. Çünkü en önemlisi.
Allah razı olsun.